Gidiyor sonra.
Merhabalar. Herkese sevgiler. Şu anda Donald Trump'la beraberiz. Donald Trump. Donald Trump karşımda şu anda.
Trump.
Trumpet. Biz bu adama Trumpet diyoruz. Donald Trump.
Adam.
Sen Buğra.
They call me Judas.
Bak Donald Trump karşımızda Buğra.
Trump'a ne olmuştu hocam?
Kramp girdi.
Trump'a kramp girdi.
Şey öyle söylüyor. Neydi o çocuğun adı? Bizde var ya bir tane yaşlı muhabir.
Ya işte.
Götü kokan.
Aa, yapma hocam. Yapma öf.
Devrim abi nerede o Hakan denen arkadaş? Gelecekti. Gelmedi.
Geliyor şimdi geliyor.
Öf.
Bir şey söyledin gitti.
Ya ulan tam bisküvi yerken.
Trump. <laughs> Hocam Trump'la anın var mı? Anın.
Ne anım olsun.
Hocam.
Trump adam mıdır hocam?
Tanımam abi.
Ama hocam siz insanların yüzüne bakarak bir karakter analizi yapabiliyorsunuz.
Yaparım.
Trump'tan ne hissediyorsunuz?
Anasının gözü.
Bir gevşeklik var mı? Yoksa öyle mi gözüküyor?
Gevşekten kastın ne?
Yani hani anla hocam, gevşekten kasıt ne?
Olur mu abi?
Gevşek işte.
Amerika'da olup da bu kadar büyük servet sahibi olmak kolay değil. Adamda mutlaka değişik özellikler var.
Peki Trump mı Obama mı hocam?
Bilemiyorum abi. Tanımıyorum. Tanımadığım adamlar.
Sezgileri ne söylüyor?
Bak Trump ya Amerika'da kahraman olur ya da adamı vururlar.
Ya da rezil olur.
Bence de hocam.
Ya kahraman olur.
Marmaris'e selamlar Cihan Gürsel. Günel. Onur Keleş, Eyyamcılar canlı yayında demiş.
Evet doğru.
Aha.
Doğru söylüyor. Viski var mı hocam? Yok canım. Viski yok.
Yok ne içkisi be oğlum. Sevmediğim bir mahsul.
Bak bizde ne var kardeş? Bizde soda var.
Te, çay.
Hocada çay var.
Al, çay.
Bende çay var. Onur'da çay var.
Çay.
Çay.
Devrim abi de
Su
Rize çayı.
sıcak şarap var.
var, Aşkı var. Allah korusun ya. Abicim çay ya, yapmayın ya.
Devrim abi sıcak şarap.
Günaha giriyorsunuz ya.
Devrim abi bu saatlerde şarap içmeyi çok seviyor.
Evet.
<laughs> İçmezse başına atlar gidiyor.
İçmez.
O zaman Ertem'ciğim şuradan viskiyi çıkarır mısın lütfen?
İçmez. İçmez. Hani dur. Nerede? Bak benim abdest alırken giydiğim terliklerim var burada. Gördün mü? Bak. Bunlar da benim ayakkabılarım. Abdest terliklerim. Kupalarımız ve Devrim abinin sıcak şarabı.
Çay, çay.
<laughs> Devrim abi.
Allah korusun.
Hocam Devrim abi sıcak şarabı sevmiyor mu?
İçmez abi, içmez.
Evet, bravo hocam.
Ya gördün mü? Çay içmez diyor.
Hocam her zaman gerçekleri.
Çay ve kahveden başka bir şey içmez o adam.
Bravo hocam.
Evet böyle söyleyenden korkacaksın zaten.
Allah razı olsun hocam.
Vallahi içmez.
Arada da soda içer.
Sodanın yanında rakı içer.
Sırma, Davut abimizin şeyi sırma.
Kan içer, kan.
Şalgam. Ha,
Devrim abi ne
Devrim
ondan çok
sever? Kan içer,
abi kan içer.
şalgam içer.
kan.
Kan içer Devrim abi.
Devrim abi.
Aa tabii
Tabii.
Tövbe estağfurullah.
asıl en sevdiği içecek kan.
Arkadaşlar şaka bir yana. Devrim abi içkiden nefret eder.
Hangi kan grubu özellikle Devrim abi?
Allah korusun.
İçkiden nefret eder, Allah korusun.
Seni de sevmez.
Yeşil
Ben ve Devrim abi hiçbir zaman içki içmiyoruz. Ben 7 yıldır içmiyorum.
Evet.
Evet.
Onur bir haftadır içmiyor. Buğra bir gündür içmiyor.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Buğra sabahları bile kahvaltıda peynir, ekmek, rakı.
Burak sabahtan beri içmiyor ama burada.
Bak ama Buğra'nın üstünde kim var?
Uyurken içmiyor ama.
Nihat Hatipoğlu var Buğra'nın üstünde.
Aha.
Abi mesaj abi bu.
Evet.
Ya.
TRT Spor'da Şanlıurfa Spor Eskişehirspor maçı. Ahmet Hoca Eskişehirspor'a transfer olacak. Transferin son gününde.
Aslen Eskişehirli zaten Ahmet Hoca.
Tabii.
Eskişehirli.
Tabii hoca Tatar.
Aa bak.
<laughs> Tabii. Hocam Tatar mısın sen?
Tatar her gece <laughs> bak bak
Hocam Tatar mısın, Katar mısın?
bir daha yapsana hocam.
<laughs> Hocam sigara kimin diyorlar?
Nerede sigara?
Sigara yok. Sigara
Devrim abi içiyor arkadaşlar sigarayı. Devrim abi sigaraya bayılıyor.
yok. İçmem.
Devrim abi sadece sigara içmez arkadaşlar. Devrim abi sadece...
Kesmiyor. Sigara kesmiyor.
Devrim abi sigara...
Sadece çay içeriz.
Devrim abi sigara...
Şişa içer misin?
Devrim abi sigaranın yanında Maraş otu. <laughs> Değil mi Devrim abi?
Oğlum ne diyorsun?
Özel Iğdır'da yetiştirilmiş.
Ya Allah korusun ya.
Iğdır'da...
Yetiştirilmiş.
Iğdır'a selam olsun.
Iğdır'a selam olsun.
Iğdırlı hemşehrilerimize, Azeri kardeşlerimize, bütün Müslüman kardeşlerimize
Konuyu değiştirme.
Devrim abi sigara içiyor ama değil mi hocam?
selam olsun.
O kadar da değil yani.
İçmez oğlum. Sigara içmez, zamparalık içki içmez, kumar oynamaz, uyuşturucu kullanmaz, yalan
Hocam nasıl yalan?
Allah'a şükürler olsun.
söylemez.
Bravo hocam. Allah razı olsun hocam.
Tanıyorum.
Bravo hocam.
Ben hocam.
İçki içmezsin, kumar oynamazsın, sigara içersin.
Ara ara içerim.
Benim kadar içmezsin ama içersin az az.
Evet.
Zamparalık asla yapmazsın.
Doğru.
Başka?
Onur zamparalık yapar mı?
Yok yok girmeyin hocam.
Yapar, yapar, yapar.
Ya dur.
Yapar. Dürüst oğlum, ben halkı kandıramam. Yapar. Ya, ayrıca de hakkıdır, bekar adam. Buldu mu çakar.
Başka bizim Onur Çağan. Dünyada bir gündeki Onur'dan bahsediyorlar.
Bir de Onur'un bir huyu vardır. Taktik maktik yok.
Bam bam bam.
<laughs>
Bravo hocam.
Nefes alsın yeter.
Ne? Ne?
Taktik maktik yok.
Bam bam bam.
Bam bam bam.
Adamı kızarttınız abi, yapmayın ya.
Harbi terledim. Hocam peki ben?
Terledi adam ya.
Arkadaşlar bu serviste içki içilmez.
Hocam ben nasılım hocam?
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Peki hocam şeye girsek mi?
Sezgin'e üzüldüm.
İki...
Ne için?
Vücudundan tenya sacinatalar çıkıyor tepesine.
O 1.80'lik kurt çıkmış hocam. O kimden çıkmış?
1.80'lik kurt Sezgin abiden mi çıktı hocam?
Sezgin'den çıktı, ne yapsın çocuk?
Facebook. Olabilir.
Ben şu anda bok yedim. Biraz daha seni...
Sezgin mezgin yok. Bam bam bam.
Devrim abi dedirtti derim vallahi bana ne?
Ya yok abi ben yanımızda olmayan kimse, hiçbir arkadaşım, Müslüman
Evet şu an canlı yayındayız. Golbn.com.
Aynen doğru.
kardeşim için.
Dedikodu.
Burak
Golbn.com. Goal BN.
Golbn.com.
Goalbien.com.
Goal.
Golbn.com'da şu anda Konyaspor.
En doğru spor haberleri.
Devrim abi o haberi bir anlatsana. Golbn.com'daki ayrıntıları oradan görsünler ama.
Evet, hemen söylüyorum.
Kafan güzel mi onu söyleyeyim mi? <laughs> Sana ölürüm ben ya.
Arkadaşlar yapmayın.
Sana ölürüm ben ya.
Günaha giriyorsunuz bak.
Yok.
Ölürüm gelene kokusunu dinledim.
Neydi hocam?
Selami Şahin.
Hocamın kafası güzel bak üstüne kahve içiyor.
Üzüldüğüm olay şu. Geçenlerde Sezgin'in kakadan çıkmış tenya.
Kafan güzel mi hocam?
Sen bir dakika.
Evet. Açma, devam et hocam be. Muhabbete devam ne olur.
1,5 kilo civarı tenya sacinata.
Arkadaşlar golbn.com tüm haber şu anda Atıf Şecu ile ilgili olarak Fenerbahçe'nin teklifi var.
O nasıl yaşıyor insanın içinde hocam? Üçlü. Aa, Trump.
Atıf Şecu'ya, Konyaspor'un daha doğrusu Fenerbahçe'ye. Beşiktaş Konyaspor maçından önce bu teklifin Beşiktaş tarafından duyulması ortalığı ayağa kaldırdı. Konyaspor gerçekten Son derece tuhaf. Konyaspor'un Fenerbahçeli Atıf Chedjou'nun
Olmaz Sezgin abi.
Tamam mı?
Atıf Chedjou'yla isminin yan yana anılması gerçekten büyük bir sıkıntıya yol açtı, infiale yol açtı. Beşiktaş yönetiminden beni arayanlar var,
Beşiktaş maçı olur abi.
Beşiktaş maçı alır.
yazanlar var, doğru mu diye.
Totem yapıp gerçek Gerçek totem.
Konyaspor Başkanı ile konuşuldu.
Hepsini 4-0 alır.
Konyaspor Başkanı evet Atıf'a teklifte bulunduk,
Totem
Çok zor maç.
Fenerbahçe yönetiminden haber bekliyoruz dendi ama maça 1,5 saat kala, Beşiktaş Konyaspor maçına 1,5 saat kala Atıf Fenerbahçe Konyaspor üçgeninin yan yana gelmesi Beşiktaş yönetimini rahatsız etmiş.
1-1-2-2 falan.
Hemen onu belirtelim. Sosyal medyada çok büyük tepkiler var Konyaspor'a. Atıf Konyaspor'a gider mi? Beşiktaş yöneticiler şunu söylüyorlar. Maçtan 1,5 saat önce Trabzonspor'a gitmeyen, Antalyaspor'a verilmeyen Atıf Chedjou'nun Konyaspor'a verilmek istenmesi Fenerbahçe tarafından ne alaka diyorlar.
Yağmur var.
Ne diyeceksin?
Bildiğim bir şey söyleyebilir miyim?
Aa, Irina giymiş ilk bu kıyafet.
İzninizle.
Ve golbiyen.com'da haber.
Evet, haber golbiyen.com'dan okudum.
Irina.
Güzel bir haber ama şöyle bir durum var.
Bakalım abi.
Atıf Şeşu kendisi Fenerbahçe'den ayrılmak istemedi.
Irina'ya mı daha çok yakışmış? Hülya Avşar'a mı?
Fenerbahçe'nin Atıf Şeşu ile ilgili herhangi bir teklifi ya da başka bir şey olmadı.
Yorumlar ne? Yazmıyor.
Atıf Şeşu
Niye?
Bir daha sonra.
Fenerbahçe'den ayrılmak istemedi.
Topa girmiyorlar.
Trabzon'a gitmek istemedi. Baktı ki burada yine forma bulamıyor.
Irina'ya mı daha çok yakışmış Hülya Avşar? Ha?
Benim bildiğim kadarıyla.
Irina değil mi? Tamam.
Burada forma bulamadığı için transferin bitimine de burada 2-3 gün var. Ondan dolayı bence Atıf Şeşu forma bulamayacağını anlayınca pes etti. Gitmeye karar verdi. Beşiktaş maçından önce bunun açıklaması, gündeme gelmesi doğru mu değil. Şimdi herhangi ters bir sonuç alınırsa bütün herkes haklı olarak neden Atıf Şeşu transferi şu anda gündeme getirildi diye soracaklar. Hocam da soracak, ben de soracağım, herkes soracak.
Evet, Beşiktaş Konyaspor maçından önce Atıf Chedjou isminin Fenerbahçeli Atıf Chedjou'nun Konyaspor'la geçmesi, isminin yan yana geçmesi, Konyaspor'un böyle bir teklifi Beşiktaş maçından 1,5 saat önce
Yapmış olması
normal mi hocam?
Etik mi hocam size göre hocam?
değil, hoş değil yani. Sevmediğimiz işler, sahalarımızda görmek istemediğimiz şeyler.
Maçtan sonra yaptım mı hocam? 1,5 saat sonra mı?
Ya bana ne, ne zaman yaparsanız, yaparsanız akşam da dinlersiniz Ahmet amcanız.
<laughs> Bravo hocam, en doğrusu buydu.
Sence normal mi Onur?
Kesinlikle değil. Yani
Yani maçtan bir saat sonra yap. Maç bitsin, son düdükle birlikte yap.
ve yani zaten 2 haftadır böyle bir şey vardı. Neden tam Beşiktaş maçından önce anlaşmaya varıldı? Konyaspor'la Fenerbahçe.
Anlaşmaya varılmamış Onurcuğum, bir yanlış anlaşılma var. Golbiyen.com'da da yazıyor. Böyle bir şey olduğu söyleniyor. Ne Fenerbahçe'den bir açıklama, net bir açıklama var.
Konyaspor
Sadece
Konya'dan ama bir açıklama geldi.
Başkanı'nın açıklaması şimdi
hayır biz diyor teklif yaptık diyor, biz talip olduk
Evet.
golbien.com'da, golbien.com'da ve medyahaber.com'da.
diyor. Ama burada Fenerbahçe'nin ne suçu var? Burada Fenerbahçe'nin de suçu yok.
Golbien.com ve medyahaber.com'da sevgili seyirciler.
Bence şu anda Fenerbahçe Beşiktaş arasındaki Ranta dönüştürmek isteyenler var. Ben öyle düşünüyorum.
Sadece iki sorun var abi.
Evet.
Ha.
Konyaspor Trabzonspor'dan büyük bir kulüp mü?
Rant olayı.
Konya şehri Trabzon şehrinden daha güzel bir şehir mi?
Hayır. Şöyle cevap vereyim. Konya Trabzon'dan büyük takım değil.
Evet.
Trabzon her zaman dördüncü büyüktür bence Türkiye'de. Ama zor bir yerdir Trabzon. Herkes Trabzon'da kolay kolay oynayamaz. Çünkü Trabzon'da 500 bin nüfus varsa 490 bin tane teknik direktör var.
2500 kişi izliyor şu anda bizi.
Hocam doğru değil mi? 500 bin nüfusu varsa 490 bin tane teknik direktör var. 10 bin kişi de yanlıştır.
Golbiyen. Golbiyen.
Yaşlıdır.
Arkadaşlar golbn.com'da haberin ayrıntıları var. Konyaspor Başkanı'nın açıklaması, özel açıklaması golbn.com'da şu anda. Atıf Şevci Konyaspor yönetimi doğruluyor. Beşiktaş maçından 1,5 saat öncesinde bu haberin çıkması kafalarda soru işareti bırakıyor. Ahmet Hoca da hoş bir şey değil diyor. Doğru, ben de aynı şeyi söylüyorum. Konyaspor hakkıyla, emeğiyle, gücüyle bu akşam maçı kazanırsa bir sürü şey çıkacak ortaya şimdi. Konyaspor çok şerefli bir kulüptür. Beşiktaş çok şerefli bir kulüptür. Böyle şeylerin olmayacağını biliyorum ama ne diye milletin karnına böyle kurtlar sokuyorsunuz? Sonra 1.80'e kadar çıkıyor o kurtlar işte.
Abi gördün mü adamın içinden çıktı?
1.80'e kadar çıkıyor o kurtlar işte. Ne gerek var? Ne alakasız şeyler bunlar.
Golbiyen işleri bunlar biliyorsunuz değil mi?
Hocam 1.80'lik kurtlarla ilgili ne düşünüyorsun? 1.80'lik kurt.
1.80'li kurtlar iyi kurtlar. Kıçından çıkar adamı. Adama onlara tenye deriz.
Hoca boynuna yılan dolamış adam.
Kenya.
Peki içeride ne yapıyor hocam? Ne yiyor, ne içiyor?
İçeride bağırsaktaki mamulleri yiyor.
Bak bir tane arkadaş şu anda bize şey demiş. Beşiktaş düşmanları.
Evet öyleyiz. Var mı diyeceğim.
Şu anda Beşiktaş aleyhinde yayın yapıyormuş.
Sesi açmadan izlemiş galiba. Sesi açmadan izlemiş herhalde şeyi. Sesi aç sesi.
Hocam Tofaş Darüşşafaka ne olur hocam?
Tofaşlar bak bilmem. İşinde var.
Sezgin abi
Oynamadın mı şimdi?
Yok.
hocam hocam dese.
Yani.
Hocam benim be işte be!
Dur oğlum kendine gel. Otur istiyorsun.
Kızım.
Büyük adamsın abi ya.
Evet.
Evet dedim.
İşte bak benim koçum orada be. David Platt. Darüşşafaka Doğuş'un koçu.
Nereli bu herif?
Malatyalı hocam.
Malatya merkez.
Yeşilyurt'ta.
Aslen Malatyalı Yeşilyurt.
Yeşilyurt'ta.
Tecdeli.
Neyleri?
Tecde.
Tecde neresi ya?
Tecde. Oo Yeşilyurt'ta. Bobo.
Hayır değil abi. Malatya Pötürgeli.
Bak. Yeşillik. Kayısı bahçeleri.
Malatya Yeşilyurt hocam.
İlçe mi Tecde?
Tabi tabi.
Tecde.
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 Ha?
Allah Allah, ilk kez duydum. Sen duydun mu hocam?
Hocam sen hangi maça bakıyorsun?
Tecde bir ilçe duymuş muydun hocam?
Eskişehir.
Eskişehir
Bulgaristan'a selamlar Sebacım.
Bursa.
kazanır Eskişehir. TRT veriyordur hocam.
Seyretmiyorum. Baskete bakacağım.
Ha oradan uğur yapıyorsun.
Yo hayır baskete Orhun'a bakacağım.
Ahmet Çakar bir tanesin diyorlar.
Allah razı olsun.
Orhan Şahin.
Çişim geldi ya.
Hocam,
<laughs> Üşeniyor değil mi?
Denize yap hocam.
kadavra kestiniz mi hiç?
Çok.
Keyifli midir hocam?
İrfan Günsel, Samet Coşkun. Danışmaya geliniz. İbrahim Ercan Deniz, Mert Kara, Kayseri demiş.
Ahmet abi.
Sefer Barıştıran, Lütfü Güner,
Aa ne ayıp ya öyle şeyler yapmayın. Öyle Kayseri falan yapmayın.
Barış Bağırlar,
Senin başı altına çıktı değil mi?
Kemal Yalın,
He? Yok.
Nasıl biliyorsun ya?
Mehmet Tarık Şahan,
Değil mi?
Nasıl biliyorsun yemin ederim.
Beytullah Serbest, Kenan Uğurlu,
Luis Suarez.
Hocam sen canlı yayın yapıyor musun?
Muhammed Urhan, Rıdvan Kavak,
Yakında yaparsın hocam. Çok moda olunca.
Vallahi hocam ne güzel olur ha.
Beraber yapalım mı?
Ahmet Akman, Ümit Çırpan, Samet Coşkun, Malatya Spor'a sevgiler, Malatya'ya.
Vallahi yapalım hocam.
Fatih Mehmet Pınar'a sevgiler.
Hey gidi Atatürk Spor Salonu be.
Ceyhun Muştarov.
Aa, Tofaş Spor Salonu olmuş bu.
Kusura bakmayın, Sercan Dikme arıyor. Bir yandan da Onur ya, ne olur şunun arasında kesin bir şey var ya.
Sergio okey.
Sergio. Devrim Zengi.
Tekrar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam Devrim abi.
Devrim abi. Devrim abi enteresan bir adamdır, söyleyeyim.
Sercan.
Yok be abi, kızımız o ya. Sen az sapık değilsin be Sezgin.
Ne kardeşim?
Buğra Korkut. Sezgin Gelmez canlı yayındayız şu anda. Sezgin Gelmez.
Turgay Demir'i seyrediyorum ben şu anda.
Sadece siyah var diyor.
Beyaz bulsun abicim.
Beyaz bulsun diyor. Başka mağazadan bak oğlum.
Özledim.
Bir tane siyah alsın, bir tane beyaz alsın.
Bir siyah bir beyaz istiyor.
Bu ne ya, resmini bulamamışlar, adamı boş koymuş.
Ya Zara'da Mara'da vardır ya.
Vardır beyaz Zara'da.
Zara var,
Gitmek istemiyor.
Maradona, Yaradona.
Pull&Bear var.
Kiğılı var.
Konuşmuyormuş. Zarayla konuşmuyormuş.
Anladın mı?
Kiğılı var, Efor var.
Hadi. Hadi. Tamam.
Hocam Beşiktaş.
Şimdi Sercan sence Berkan Çöpleri nereye bırakmış olabilir?
Hocam Beşiktaş Konyaspor maçı kaç kaç biter?
Alır Beşiktaş.
Onur Beşiktaş Konyaspor kaç kaç biter?
4-0 Beşiktaş.
Buğra Beşiktaş
4-0 olur.
Nereye bırakmış olabilir sence?
Konyaspor.
Abi Beşiktaş puan kaybedecek bu maçta ya.
Zar zor 2-1 ya.
Sezgin abi.
Yok yok ben fanatik şey yaptım. 2-1 Beşiktaş.
Sen çok topladın mı?
Hadi Sezgin abi.
0-0.
Devrim abi Beşiktaş Konyaspor.
Masasına.
3-1 Beşiktaş kazanır.
Masasına.
Arkadaşlar bu adamların dediği hiçbir şeye inanmayın.
Osman Başkan'ın kapısının girişinin karşısındaki işte olabilir.
Hepsi totem yapıyor. Hepsi Beşiktaş düşmanı.
Stoper mevkiine ne diyorsunuz?
Onur haricinde.
Denize mi yapıyor?
Hepsi Beşiktaş'ın kaybetmesini istiyor.
Hepsi Beşiktaş düşüyor.
Bak bu adam da, bu da. Beşiktaş'ı hiç sevmez.
İşte.
Beşiktaş rahmetli Süleyman Seba'nın ve rahmetli babamın takımıdır. Beşiktaş'ı severim. Düzgün insanlar vardır.
Kemiklerini sızlatıyor işte. Kemiklerini sızlatıyor. Hepsinin kemiklerini sızlatıyor.
Tofaş.
Ney? Ney? Gel Devrim abi gel. Devrim abi gel. Çok önemli bir şey var. Devrim abi! Devrim abiyle Ahmet Çakar gittiler. Nereye gittiler biliyor musunuz? Söylemeyeceğim. Nereye gittiler?
Vallahi kaş göz yaptılar. Nereye gidelim dediler. Gittiler <laughs> bilmiyorum ya.
Kaş göz yaptılar.
Hoca genelde denizde yapar ama.
Ne?
Tofaş'ın şortları ne kadar güzel ya.
Bu bildiğimiz spor kapalı spor.
Abi göre göre Tofaş'ın şortlarını mı gördün ya?
Evet.
Bu şey mi?
Ya
Yalnız formalar yanlış be abi.
Altı parmaktaki salon değil, değil mi?
bunu düşündüm biliyor musun?
Formalar yanlış biliyor musunuz?
Şeyde artık Sezgin abi. Milli Piyango Anadolu Lisesi vardı ya. Nilüfer, Milli Piyango. Fatih Sultan
Yani şey değil çünkü salon değil bu.
Golbien.com'a giriyorsunuz.
Atatürk Spor Salonu değil bu.
Golbien.com'da spor haberlerini görebiliyorsunuz.
Podyum Parkı biliyor musun Bursa'da?
Bakın Mehmet Ekici ile ilgili olarak bir son dakika gelişmesi var.
Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nı biliyor musun?
Mehmet Ekici
Yani Milli Piyango Anadolu Lisesi, Nilüfer işte.
başka bir takıma mı transfer oluyor? Golbien.com'da ne Fenerbahçe, ne Trabzonspor, ne Beşiktaş, ne Galatasaray.
Hocam hoş geldin hocam.
Mehmet Ekici her an o kulübe imza atabilir. Golbien.com'da, medyahaber.com'da ikisine de girebilirsiniz. Ertem Şener TV YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Ahmet Hoca'yla orada çeşitli eğlenceler yapıyoruz. Ahmet Hoca'yla lastik <laughs> atlıyoruz.
Şişe çeviriyoruz şişe.
Ertem Şener TV YouTube kanalına abone olun. Ahmet Hoca'yla lastik atlıyoruz. Golbien.com'a girin. Medyahaber.com'a girin. Sizleri bekliyoruz. Beşiktaş maçı ne olur? Beşiktaş Atiker Konyaspor maçı. Bence Beşiktaş seyircisinin gücüyle ve inanılmaz motivasyonla bu karşılaşmadan galibiyetle ayrılacak. Özellikle Sayın Aziz Yıldırım'ın cumartesi günü yapmış olduğu açıklama Beşiktaş'ı resmen kamçıladı.
Ha. Haftaya çarşamba günü gelecek, pazar dönecek.
Beşiktaş taraftarını coşturdu. Beşiktaş taraftarı <coughs> özür dilerim.
Doğru mu Ahmet?
Son derece, son derece bu maça bilenmiş durumda. Beşiktaşlı futbolcular aynı şekilde son derece bilenmiş durumdalar. Aziz Yıldırım resmen Beşiktaş'ı gazladı bu maçla birlikte. Sırf Beşiktaş bu gazla Konyaspor'u yenecek diye düşünüyorum. Kalede Fabri oynayacak. Savunmanın sağ tarafında Gökhan Gönül. Sol tarafta Adriano. Stoper'de Tosic'le Marcelo. Önlerinde Atiba Hutchinson, Oğuzhan Talisca, Quaresma, Ryan Babel ve ileride Cenk Tosun değil mi?
Aynen öyle.
Siyah beyazların kadrosu bu şekilde. Maç sonrasında golbien.com'da Ricardo Quaresma ile ilgili bir haber var. Maç sonrasında Quaresma bir açıklama yapacak. Ayrıntılar yine golbien.com'da, golbien.com'da, medyahaber.com'da. Uygulamaları indirebilirsiniz golbien.com ve Medya Haber'in. Tüm uygulamalarını indirebilirsiniz arkadaşlar. Cep telefonunuza, tabletlerinize, iOS ve Android uygulamalarınızı indirebilirsiniz. Beşiktaş bu maçta kazanır diye düşünüyorum. Kazanacak diye düşünüyorum.
Kaya Peker'e bak.
Sevgili dostlar, Sivas Ustası'na selamlar. Muşlu Fırat'a selamlar. Ramazan Kırdemir'e selamlar. Efe Özdemir'e selamlar. Osman Genç'e selamlar. Yorgunum Osman'cım be. Tayfun Melez'e selamlar. Beşiktaş 3-1 diyor. Yusuf Yavuz Önal'a selamlar. Muhammed Anvıt Golbiyen demiş. Teşekkürler. Golbiyen.com'a herkesi bekliyorum. Golbiyen.com'a. Muşlu Fırat selam demiş. Teşekkürler. Trabzonspor nasıldı maşallah Efe Yağız. Muhteşemdi. Serhat Dilek Beşiktaş başarılı demiş. Metin Kalkan seneye de Trabzon şampiyonluk olur mu? Olur inşallah. Sercan Elçi Malatya Spor demiş. Malatyalı hemşerilerime sevgiler buradan. Dört Yola, İstasyon Caddesi'ne, Sıtma Pınarı'na, Kanal Boyu'na kucak dolusu sevgiler. Müjdat selamlar. Erol Bayrak selamlar. Abdullah Tongu selamlar. Hamdi Şener selamlar Kapadokya'ya. Musa Tarık Kuru'ya selamlar.
Formalar çok benziyor ya.
Mehmet Keşan'a selamlar. Halim Turan'a selamlar.
Buraya gel.
Salih Güzel'e selamlar.
Geri pas.
Golbien.com arkadaşlar, golbien.com'a girmenizi tavsiye ediyorum. Bakın bir girelim bakalım. Nasıl haberler varmış? Ne gibi haberler varmış? Özellikle Beşiktaş'la ilgili, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor'la ilgili son derece önemli haberler var. Arkadaşlar gerçekten sesimde sıkıntı var benim. Bakın. Buyurun. Ahmet Çakar'ın Aziz Yıldırım'a saygım bitti şeklindeki manşeti görüyorsunuz.
Ya hadi be abi, işinize bakın be.
Sen demişsin hocam, biz değil ki. Burada yazıyor.
Dedim mi öyle bir şey hocam?
Niye hatırlamıyorum.
Olcay Şahan'dan kol bastı şov. Evet. Burada hocam bana ayı deme demiş Volkan Demirel. Haberin ayrıntıları burada. Podolski'den olay tweet. Herkes hatalı bir o. Samet'ten Aziz Yıldırım'a gönderme. İngilizlerle görüşüyoruz. Bruma ile ilgili olarak haber. Trabzonspor'da ayrılık resmi siteden duyurulmuş. Beşiktaş'tan Atıf tepkisi bakın. Haber bu. <clears throat> Haber bu arkadaşlar. Trabzonspor ayrılığı resmen duyurdu. Konyaspor Atıf flörtü ortalığı karıştırdı.
Abi ne kadar formalar birbirine benziyor. Ne kadar manasız değil mi?
Demba Ba Kap'a bildirildi.
Aynen hocam, katılıyorum.
Arda Turan'ın doğum günü. Şampiyon Beşiktaş inşallah demiş. Kim?
Sanki Rize Spor ya.
İşte Fabri. Videonun detayı içeride. Golbiyen.com'da arkadaşlar.
Ama arada ekrana da bak ya.
Golbn.com'da hepsi. Burada. Haberler, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Saat 23'te Beyaz Futbol'u sakın kaçırmayın arkadaşlar. Saat 23'te Beyaz Futbol'da sizlerle beraberiz. Derin Futbol'da, Beyaz TV'de Derin Futbol'da saat 23'te Tofaş Doğuş karşılaşmasını konuşacağız. Değil mi hocam? Tofaş maçını ve Doğuş maçını konuşacağız. Akşam bu maçı yorumlayacak arkadaşlar. Basket maçını. Darüşşafaka Tofaş karşılaşması ile ilgili ayrıntıları 23'te basketbol severler Derin Futbol'da bulabilirler. <clears throat> Basketbol severler bulabilirler. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Allah'a emanet.